Gaza geldim. Video serimin ikinci gününden selamlar. <laughs> Bugün günlerden cuma. Yılbaşından önceki son ders günümüz. Bugün o yüzden pek ders olmadı. Hatta ben de yılbaşı için böyle şu tatlı tokaları taktım. Burada tam gözüküyor mu? Böyle <laughs> snowman'li, kardan adamlı tatlı tokalarımı taktım. Bugün pek ders olmadı. O yüzden ben de pek mutluydum <laughs> aslında olmaması. Yani aslında dersleri seviyorum ama bugün böyle biraz yorgun hissediyordum kendimi. O yüzden genelde şey yaptılar, böyle küçük küçük partiler yaptılar. Hatta ben de bir tanesine katıldım sınıfta. Böyle size ufak bir video aldım, onu da araya atarım. Ondan sonra şu an saat kaç? Saat on bir. on birde benim öğlen molam başlıyor okulda. Benim öğrencilerim küçük oldukları için uyuyorlar. Genelde üç saatlik molamız var. O üç saatlik molada ben de uyuyorum <laughs> çoğunlukla. Ama şu an bugün size YouTube videosu çekiyorum. Şimdi yemek yemeyeceğim çünkü partide bir şeyler atıştırdım ama normalde böyle arada yemek yiyorum. Okulda pek yemek vermedikleri için maalesef kendim sandviç falan hazırladığım oluyor. Ama bugünlerde pek bir şey hazırlamaya üşeniyorum. Neyse, <laughs> konumuz bu değil. üç saatlik bir molam var. O molada ya uyurum ya bir şeyler izlerim. Sonra iş çıkışında Bangkok'a gideceğim. <laughs> Ee, Bangkok'a biliyor musunuz trenle gidiyorum. Muazzam bir manzarası var. Size onu da göstereceğim. Her hafta benim için terapi olan bir, bir saat. O bir saatte gerçekten e, böyle hayat sorguluyorum. Böyle o haftanın yorgunluğunu atıyorum. Çok güzel bir manzarası olan bir saat geçiriyorum trende. Böyle e, derelerin içerisinden, böyle e, tarlaların içerisinden giden bir yolda bir saat düşünün. Çok güzel. Manzaraları çok güzel. Bugün yine çekerim size. Ondan sonra markete gideceğim. Çünkü yarın e, İranlı, yarı İranlı, yarı Taylandlı komşularımızla akşam yemeğine davetliyiz. O yüzden biz de magnolia yapacakmışız tatlı olarak. Onun malzemelerini alacağım falan. Belki eğer çekebilirsem markete falan da çekerim. Öyle yani. Şimdilik burada bunu kapatayım. Çünkü daha devamı gelir diye düşünüyorum. <laughs> Sevdim bu video işini. Birkaç arkadaşıma da sordum aslında. Yanlış yere bakıyormuşum <laughs> sanırım. Doğru yere bakınca da bu sefer kendimi göremiyorum. Aslında ekipman almak gerekiyor böyle şeyler için de işte. Yani daha yeni yeni başlıyorum. Acemiyim, kusura bakmayın. Ya zaten genel olarak kendime yaptığım için bu videoları yani tut, tutup tutması da çok önemli değil. Atacağım gitsin yani. <laughs> Orada şey kalsın, hatıra kalsın gibi. Öyle yani. Bugün çok mutluyum. Çünkü yılbaşını çok seviyorum. <laughs> Gerçekten çok heyecanlıyım. Ve okulda da çok güzel geçiyor gerçekten bugün. Yani böyle partiliyoruz falan filan. Türkiye'de pek böyle şeyler yoktu. Neyse bu konuya girmeyeceğim. Ona başka gün girerim. Neyse yine yanlış yere baktım galiba. Bu tarafa bakmam gerekiyor. Okey.
Şimdi bunu burada kapatıyorum. Araya çocuklarla olan parti videosunu atarım. Yani zaten bir yirmi saniyelik yine kısa bir şey. Sadece böyle çocukları çektim. Çok da fazla şey yapmak istemedim. Başka günler çekerim bol bol diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Yine görüşürüz. Akşama görüşürüz.
ก็เดี๋ยว
Bugün öğrencilerimizle yılbaşı partisi yapıyoruz.
เหนื่อย เห็นหนูไหมเนี่ย
Hello Shelly. Oh, yemekler çok lezzetli. Şimdi yemeklerin tadını çıkaracağım. <laughs> Şimdi başka bir sınıfa daha partiye davetli oldum. Çocuklarımızla partiliyoruz. Let's, let's do this. Let's wave. Let's wave. Hayga, let's wave. Wave my video. Kanamtan, let's wave.
ทำดีๆทำดี
Okay. Bon appetit everyone. <laughs> Ben yine şimdi yemeğin tadını çıkartıyorum. Tekrardan selam. Daha demin videoya baktım. Açıyla ilgili bir sorun sanırım var galiba. Çok aşağıdan çekmişim. Böyle şeyler hakkında pek bilgim yok. Yani birkaç denemem olmuştu ama çok da ilk denemeler değildi. O yüzden yavaş yavaş öğreneceğim. <laughs> Bununla ilgili bir konuşayım dedim iki saniye. Çünkü nereye bakacağımı da çok karıştırıyorum. Bak bu açı iyi oldu. Kendime görseniz değişik bir tripod oluşturdum. Dur onu da göstereyim. Okuldaki bir şeyleri üst üste dizdim. Kendime buradan böyle tripod oluşturdum. Galiba tripod almam lazım. <laughs> Ay neyse. Gülmeyeceğim. Neyse yani böyle şeyler öğrenilebilir diye düşünüyorum. Yani geçişleri denedim daha demin falan. Böyle CapCut indirdim. Onunla bir şeyler yapmaya çalıştım falan filan. Aman. <laughs> Deneyeceğim. Deneme yanılma usulü gideceğiz işte. Neyse. Bir şimdi açın denemesini yapayım dedim. Bir bakacağım şimdi bitirince. Bence güzel oldu gibi. Bu açı daha iyi gibi. Trendeyken insanları rahatsız etmemek için ses çekim yapmadım. Sadece manzaraları aldım. Şimdi trenden indim. Ee, kız kardeşimle üşendik. McDonald's yiyelim dedik. Önce McDonald's yiyeceğiz. Ondan sonra da markete gideceğiz. Lotus diye bir market var burada. Ünlü. Yani ucuz, ünlü. <laughs> O markete gidip alışveriş yapacağız. Belki orada çekersem orada çekerim. Onun dışında görüşürüz. O zaman bu videoyu e, manzaralardan önce koyayım. Sizi manzaralarla baş başa bırakıyorum.
Yemeğimizi yedik. Markete gittik ama çok durmadık. Bir şey de almadık açıkçası. Çünkü kız kardeşim okuldan pasta getirmiş. Yarın onu götüreceğiz. Şimdi motora bindik. Motor taksi. Tayland'da en sevdiğim şey motor taksi kullanmak. Sesim geliyor mu bilmiyorum. Ya şöyle bir şey var. Biz kız kardeşimle her zaman motor çağırıyoruz. Aynı uygulamadan. Aynı anda motor çağırıyoruz. Benim motorum önce bile gelse o eve hep önce varıyor. Benden önce veriyor. Hep böyle bir şey var. Bana hep böyle abidik gubidik sürücüler denk geliyor. Bak şimdi de aynısı oldu. Benim ondan yaklaşık olarak iki dakika önce geldi motor. Şimdi beni yakaladılar ve öne geçtiler yani. Ya arkadan biri seslendi ya soruyor, ödüm patladı. <laughs> Meğerse kız kardeşim. Şimdi öne geçtiler. Sürekli benden önce gidiyor eve ya. Ben bunu anlamıyorum gerçekten. Her seferinde hep absürt e, motorcuların bana denk gelmesi de canımı aşırı sinirleniyorum o zaman. Neyse, e, bugünlük bu videoyu burada kapatıyorum diye düşünüyorum. Eve gittiğimizde bir şey çekmeyiz herhalde diye. Yarın görüşmek üzere. Yarın İranlı arkadaşlarımızla yemeğe gideceğiz. Onu çeker miyim bilmiyorum. Çünkü insanları videoya ilk etapta alet etmek istemiyorum. Hani belki hoşlanmıyorlardır falan filan diye. Ama zamanla onları da <laughs> adapte edeceğim. Dediğim gibi yarın yine konuşuruz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.